Bu benim yeni başlayan traderlar için bir diğer önemli tavsiyem. Arkadaşlar, bu işte kullandığınız araçlar başarılı olmanız için hayati öneme sahip. Bunlardan en önemlisi de kullandığınız chart yazılımı, yani grafik yazılımı. Şunu asla unutmayın. Amerikan borsasında on bini aşkın hisse senedi bulunmaktadır. Eğer trade yapmak için doğru yazılımı kullanmazsanız bu on bin hisse içerisinde sizin için en güvenli ve en düşük riskli hisseleri yakalamanız pek mümkün değil. Bu hisseleri doğru zamanda yakalayabilmeniz için düzgün çalışan bir tarayıcı yazılıma ihtiyacınız var. Yani scanner'a ihtiyacınız var. Çünkü market açılmadan önce potansiyel hareket edecek kağıtların watchlist'ini baştan oluşturabilmeniz gerekmektedir. Arkadaşlar, bu tarz yazılımları seçerken piyasada aktif traderlar tarafından en çok kullanılan yazılımlar olmasına dikkat edin. Eğer bunun yerine YouTube'da gezen, nasıl kullanıldığını bilmediğiniz egzotik grafikler ve fonksiyonlar içeren yazılımları seçerseniz bu durum sizin öğrenmenizi inanılmaz derecede yavaşlatacak ve para kazanmanızı zorlaştıracaktır. Bu tarz yazılımları seçerken tüm süreci kendiniz yönetebiliyor olmalısınız. Yani kendi kriterlerinizi yazabiliyor olmalısınız. İlerleyen videolarda bu konuyu daha da detaylıca anlatacağım. Mesela Amerikan borsasında aslında en çok artan belli başlı sektörler vardır. Bunlara örnek olarak teknoloji, healthcare ve consumer discretionary gibi sektörler. Yani Amerikan borsasında onlarca sektöre bakmak yerine tarayıcıdan sadece bu üç sektöre odaklanıp aslında on bin hisse arasından asıl odaklanmanız gereken hisseleri üç bin adete kadar düşürmek mümkün. Mesela hangi market cap'e ve hangi fiyat aralığına sahip hisselerin en çok arttığını bilirseniz ve sadece bu market cap ve fiyatlara odaklanırsanız aslında odağınız on bin hisse yerine sadece bin hisse üzerine verebilirsiniz. Ve bunun gibi birçok kriteri seçmiş olduğunuz yazılım üzerinden yapabiliyor ve en önemlisi de bunları kendi başınıza yapabiliyor olmalısınız. Çünkü markette bazı dönemsel değişiklikler olduğunda buna hemen adapte olabilmeniz ve bunları kendi başınıza tecrübe edebilmelisiniz. Eğer bunları kendi başınıza yapamıyor ve problem çıktığında başkalarına muhtaç olursanız sizce bu iş sizin için sürdürülebilir olur mu? Belki şu an bu şekilde sağdan soldan kopyalayarak olabileceğini düşünüyor olabilirsiniz ama bana sorarsanız kesinlikle başarılı olamazsınız ve asla sürdürülebilir bir iş modeline dönüştüremezsiniz. Yani uzun lafın kısası düzgün çalışan ve bu söylediğim tüm filtrelemeleri yapabileceğiniz bir yazılım kullanın.
Ben ve öğrencilerim T C iki bin kullanıyoruz. Çünkü internette ve kendi web sitesinde yüzlerce how to videosu var. Kullanımı kolay ve basit arayüzleri var. Biz bu yazılımda formül yazma, filtre uygulama gibi birçok uygulamayı çok kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Eğer marketin durumu değişirse hemen o duruma özel ilave kriterlerimizi uygulayabiliyor ve aklımıza gelen yeni setup stratejilerini geçmişe dönük analiz etmek sadece birkaç dakikamızı alıyor. YouTube'da görüyorum birçok kişi egzotik grafikler içeren ücretsiz yazılımlar kullanıyorlar. Ama yazılımların çoğunda az önce bahsettiğim filtrelemeleri yapmak mümkün değil. Ki olsa bile borsadan gelen data gecikmeli veya tam liste gelmediği için çoğu zaman yanıltıcı sonuçlar veriyor. Arkadaşlar, eğer siz de bu işi gerçek bir business model olarak görüyor ve kariyerinizi bunun üzerine planlıyorsanız, en önemlisi bu işten para kazanmak istiyorsanız doğru yazılımlar kullanın ve tüm kontrol sizin elinizde olmalı. Programın nasıl kullanıldığını sizin bilmeniz gerekiyor. Bu benim borsada trade yapmaya yeni başlayanlar için vereceğim en önemli tavsiyelerden bir diğeriydi.